Tıka gitsin.
Ya tabii. Orospu bohçası.
Ha, denmez ki.
Deniyor işte, dedirtiyorsun.
Ay çok ayıp.
Senin evinde hepsi öyle çünkü.
Ay tıkmaya gerek yok, koyuyorum atıyor.
Hepsi, hepsi.
<laughs> Ay ay.
Ben biliyorum.
Bu kaldı, bu kaldı.
Ha?
Kız bu kaldı. Onu da buraya tık. Ama denmez öyle, çıktı anne dediğin.
Aa, senin her şeyin öyle.
Çıktı çıktı dediğin.
Sende kadınlık yok ki.
Şey <laughs> ben de niye olsun, ben kadın mıyım da ben de olsun.
Ama bir tertip yok. Eskiden vardı. Güzel yapardı.
Dediğin o bilmem ne bohçası çıktı burada.
Çıkarsa çıksın be. Orospu bu.
Aa, deme ya.
Ne yapayım?
Aa.
Dedirtiyorsun.
Aa. Hiç oralı bile olmuyor. Geliyor musun dedim. Gelmiyorum, git sen dedi. Hiç. Çarçan oldu mu? Gözü beni görmüyor. Buyurun. Çançan'da neler konuşuyorlar acaba? Neyse. Yapacak bir şey yok. Anlatıyorlar.